Yılbaşı gecesi farklı tavuk tarifi arayanlara fırında mangal tadında tavuk. Öncelikle marine sosuna başlıyoruz. bir çay bardağı süt, iki üç yemek kaşığı soya sosu, bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı köri, rendelenmiş bir soğanın suyunu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyorum. En az iki üç saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. İyice sosunu çekmesi gerekiyor. Dinlenmiş tavuklarımızı suda beklettiğim çöp şişlere diziyorum. Çöp şişleri suda bekletiyorum ki yanmasın. iki tane tavuk şiş, bir biber, bir domates, bir kapya biber, yine iki tavuk şiş olmak üzere sıralıyorum. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime diziyorum ve iki yüz otuz derece önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Biraz domates ve biberleri yağlıyorum ve tuzluyorum ve fırına gidiyor. Güzelce kızarıyor. Mangalda kızarmış gibi fırından çıktı. Üzerine biraz da kekik, lavaşla işte harika farklı tavuk tarifi arayanlara müthiş bir yemek. Dışı nar gibi kızarmış, içi sulu sulu, özel sosuyla harika bir tavuğa ne dersiniz? Öncelikle tavukları bir güzel kızartacağız. dört tane tavuk göğsü, yani bir kilo kadar tavuk göğsü kullanacağım. Önce onları tuzlayıp karabiberliyorum. Daha sonra da şöyle tavama birazcık zeytinyağı koyuyorum. Yüksek ateşte arkalı önlü kızartıyorum. Nar gibi kızardılar. Şimdi içi de pişsin diye ocağın altını kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. on dakika daha pişirmeye devam ediyorum. Çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi tabağa alıyorum. Aynı tavada devam edeceğiz. Başka hiçbir şey de kirletmemiş olacağız. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. iki üç diş de sarımsak, ince ince doğradığım sarımsak. Bir su bardağı tavuk suyu ilave ediyorum. Tavuk suyu yoksa yarım bulyonu bir su bardağı suda iyice eritip ilave edin. Bir paket, yani iki yüz mililitre kremayı da koyuyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Bir tatlı kaşığı limon kabuğu rendesi, iki yemek kaşığı da limon suyu. Limon çok yakışıyor. Biraz tuz, biraz karabiber.
Bir tutam da dereotu. İşte sosumuz hazır. Tavukları tekrar sosla buluşturuyorum ve sosla tavukları bir güzel kısık ateşte on dakika kadar daha pişiriyorum. İşte bakın sos kıvam aldı. Tavuklar o sosu güzelce çekti ve yemeğimiz hazır. Ve servis zamanı tabii ki yanında harika bir pilavla muhteşem olacak. Bakar mısınız? Lokum gibi özel soslu tavuğumuz gecenin yıldızı olacak. Yılbaşı akşamı kebap keyfine ne dersiniz? Tavuktan harika bir kebap. Bir büyük kapya biberi irice doğradım ve doğrayıcıma alıyorum. İçerisine bir tane büyük soğan, üç dört diş sarımsak, yarım demet maydanoz ve hepsini güzelce rondodan geçiriyorum. Küçücük küçücük doğramış olduk. Süzgece koyuyorum. Fazla suyunu iyice alıyorum. bir kilo kemiksiz kalça kullanacağım. Onları da doğrayıcıdan güzelce çekiyorum. Ev yapımı tavuk kıymamız da hazır. Şimdi onu da şöyle yoğurma kabına alalım. Sebzelerle beraber birleştirelim. İyice suyunu çıkartıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave edip güzelce yoğuruyorum. En az bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen kebap karışımımızı şöyle mandalina büyüklüğünde alıyorum ve şişlere geçiriyorum. Biraz yumuşak kıvamı, çünkü içerisinde ne ekmek ne de galeta unu var. Eğer toplamakta zorlanırsanız ilave edebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Kolayca şekil verebilirsiniz. İster tavada, ister mangalda, ister fırında arkalı önlü güzelce kızartabilirsiniz. İşte kebaplarımız hazır. Gelelim sosuna. Bir tatlı kaşığı salçayı o güzel sebzelerin suyunda eritiyorum. İçerisine de bolca zeytinyağı gezdiriyorum. Ve harika sosumuz da hazır. Bunları lavaşlara süreceğim. Hazır lavaşlara güzelce sosu sürün. Arkalı önlü tavada güzelce ısıtın.
Ve güzel kebapları bu lavaşta bir güzel çekin. Sumaklı maydanozlu soğanı da koyduk mu? Kekik, pul biber, artık damak tadınıza göre dürümlerinizi hazırlayın. Tandır sevenler bu tenceredeki tavuk tandıra bayılacak. Lime lime kemiğinden ayrılıyor. Bütün bir tavuğu şöyle kanatlarından, kalçasından ve göğsünden açarak işe başlıyoruz. Güzel bir marine sos hazırlayacağız. iki yemek kaşığı yoğurt, yarım limonun suyu, bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı da köri kullanacağım. Kullanmak zorunda değilsiniz. dört yemek kaşığı zeytinyağı ve işte güzel sosumuz hazır bile. Tavuğu tencereye alıp her tarafını bu sosla kaplıyoruz. İyice masaj yapıyoruz. İri iri doğradığım iki tane soğanı da tencereye yerleştiriyorum. Hiç su ilave etmiyoruz. Islattığım pişirme kağıdını kapatıyorum. Üzerine de tencerenin kapağını koyuyorum. Biraz yüksek ateşte, sonra da kısık ateşte iyice pişiriyorum. iki saat pişti ve güzelce suyunu saldı. İşte kemiğinden lime lime ayrılan tandırımız hazır bile. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Suyu, sosu güzelce akmış, kemiğinden ayrılıyor. Midye tava tadında çıtır çıtır, içi sulu sulu kızarmış tavuk. beş yüz gram kuşbaşı tavuğun üzerine iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı karbonat koyuyorum. Bir güzel karıştırıp otuz dakika bekletiyorum. Güzelce süzüp yıkadıktan sonra şişlere geçiriyorum. bir su bardağı un, iki diş dövülmüş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, biraz da kekik ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Bunlar puf puf olmasını sağlayacak. Tavukları önce güzelce una buluyorum. Daha sonra da sosa bulayıp şöyle biraz süzüp kızgın yağda güzelce kızartıyorum. İşte bu kadar. Altın sarısı tavuk kızartmalarımız hazır bile. Çıtır çıtır tavuk şişlerimiz hazır. Afiyet olsun. Mutlu yıllar.